Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Siz iyi misiniz? Sen nasılsınız?
Keyifler nasıl? Arkadaşlar bugün elli abone basıyoruz arkadaşlar.
Sen Evet.
Şimdi buraya ismimi yazacağım ve elli abone basacağız. Biz de sonra dünyanın e, bizim en eski videolarımıza gireceğiz ve oradan videolarımızı izleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar hazır olun, birazdan şov başlıyor.
Evet.
Geliyor. elli abone oluyoruz arkadaşlar. Şu an elli abone bastık arkadaşlar. Sizden bu arada çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sıradaki hedefimiz kaç abone veren?
Yes.
yüz abone yaparsınız arkadaşlar. Abone olun ve like atmayı hiçbir zaman unutmayın. Şimdi arkadaşlar en eski videolarımıza geçiş yapacağız birazdan arkadaşlar.
Evet.
Buradan çıkış yapıyoruz. Video light'ımıza girelim. Arkadaşlar bu arada reklamsız YouTube size tercih ederim. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Sadece bir tane reklam çıkıyor.
Hı, ara sıra. Şimdi gireceğiz. Şimdi arkadaşlar buraya ışınlandık. Buraya Ahmet Temiz yazıyoruz. Anam.
Yani sıra biz yalnızsız oldu değil mi? Şimdi yaz.
Evet arkadaşlar şu an benim video kanalıma ışınlandık arkadaşlar.
İşte.
elli abone arkadaşlar. Burada da kanıt. Şimdi arkadaşlar videolarımıza giriyoruz. İlk yüklemeler. İlk videomuz arkadaşlar yüz beş görüntülenme almış arkadaşlar.
Tamam. Reklam at abi. Reklamsız zaten bu YouTube. Başka reklam çıkmaz. Değil mi abi? Merhaba arkadaşlar. Bugün yolu başladık.
Arkadaşlar burada çok burada hocam burada biraz altı yaşındayım arkadaşlar.
Hadi Ama ilk önce videoyu izlemeden önce like'lar ve abone olmayı hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar lütfen.
İlk çektiğim video bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buradaki kuzenlerim izliyorsa o kuzenlerim cidden çok teşekkür ediyorum. Kuzenlerim sayesinde bu kadar aboneye gelmeye başardık.
Evet.
Aslında gerçekten bu çok ağırdır arkadaşlar. Demirden yapılma. Plastikle kaplanmış.
Ne yapayım? Evet.
Yaklaşık bir yirmi kilo.
Evet. Biz onu yeşile boyadık.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu Ahmet Temiz kanalımızda arkadaşlar Ahmet Efecan kanalını biraz kısa tuttuk arkadaşlar.
Evet.
Göstermedik size. Neyse arkadaşlar biz, biz size şu an yeni videomuzu izleyemeyenler varsa size buradan gösteririz arkadaşlar.
Soslarımız da var değil mi abi?
İlk çektiğim shorts'ta bir bakalım arkadaşlar. İlk çektiğim shorts. Şu ana kadar ilk çektiğim shorts budur. Normalde eskiden bu kanal benim arkadaşlar normalde bu kanal eskiden babamındı. Sonradan bana hediye ettiğinde tek bir tane video kalmış. Bunu da size göstereyim. Shorts bir videodur.
Tek tük şeyler gibi bir şeyler. Bunlar folklor ekibi gibi bir şeydir ama.
Neyse arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Maalesef telefondan çektiğim için çok da uzun çekemiyorum. Zaten siz de biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar görüşürüz diyorum.
Görüşürüz.
Bir hedefimiz yüz abone. Bu arada arkadaşlar abone olmayı sakın unutmayın ha, görüyorum.